Hmm. Kargılar arıyor galiba. Kahvaltıya davet edecekler. Hmm. Alo. <clears throat> Alo.
Gülsüm Hanım, çok sigara içiyorsun, çok. Kendine iyi bakmalısın. Hasan Ağa'yı daha yeni kaybettik. Sen bana lazımsın, biliyorsun.
Aman Allah'ım. Siz... Siz... Yoksa burada mısınız?
Böyle sorular sormamayı öğrenemedin hala. Kim bilir, belki çok uzaktayım, belki de çok yakındayım. Sen uyumaya devam et daha. Millet malı götürüyor.
Nasıl?
Şu yeğen, köylü yeğen. Bundan sonra işimizi görmesi için onu arayacağız anlaşılan.
Hayır efendim. Yok öyle bir şey. Herkesin gözü üzerimizdeyken sakin olmaya çalışıyoruz. Toz yere düşsün. Yeğen meğen kalmayacak ortalıkta. Merak etmeyin.
Esas merak etmesi gereken sizsiniz. Seninle o Kürşat salağı. Uyuyor mu hala?
Bilmiyorum, evinden ararım isterseniz.
Gülsüm, o itin yanında olduğunu biliyorum.
Siz neden bahsediyorsunuz? Kürşat'ın ne işi olabilir burada? Hala çok kötü günler geçiriyorum. Hasan Ağa'nın ölümü.
Ne kadar boşuna konuşuyorsun. Benim kim olduğumu unutuyorsun. Herkesi kandırdınız ama beni kandıramazsınız. Hasan Ağa'yı nasıl el ele verip öldürttüğünüzü biliyorum.
Ama...
Sabah sabah o güzel nefesini boşa harcama. Zaten kimin kiminle olduğu umurumda değil. Benim için önemli olan işlerin eskisi gibi yürümesi.
Siz hiç merak etmeyin.
E dedim ya, ben merak etmiyorum. Siz merak edin.
Kürşat'ın da benim de müthiş planlarımız var. İşlerin ölçeğini büyüteceğiz. Sizin desteğinizle tabii.
Resimler ne olacak?
Hangi resimler?
Beni sinirlendirmeye başlıyorsun. Kürşat'la aşk resimleriniz.
Ama...
Çok fazla ama diyorsun. Kimsenin bu kadar çok ama demeye hakkı yoktur hayatta. Yıllardır kral sadece bir isim oldu polisler için. Ama sizin gibi iki salak yüzünden izimi bulmak üzereler. Attığınız adımlara dikkat etmezseniz, Hasan ağanızı fazla özletmem size. Yanına yollarım. Salaklar, aldıkları nefesi bile izlediğimin farkında değiller.
Yaşar lan, nerede buldun lan bu arabayı? Çaldın mı lan yoksa?
Aman ağam ne çalması. Hasan Ağa'nın garajından aldım bunu. Artık her şey senin. Bu araba da senin. Nasıl güzel değil mi?
Çok güzel lan. Ulan bana bak şş. Şimdi tamam olduk ha. Oğlum aç. Aç kapıyı aç yengene hadi. Lan kalkın lan üzerimden. Ne oluyor be?
Araba, arabaya sosuymuş ağam.
Dur.
Ödüm patladı vallahi.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Korktuk şey sandık ağam.
Tamam neyse hadi.
Hadi ağam bin arka tarafa hemen yürü.
Aç şu kapıyı.
Hedef gibi durma ortada yürü.
Aç kapıyı aç.
Erkan hadi bin ya hadi.
Aç şu kapıyı aç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.